Kıssayı anlatan kişi bu olayın bir daha tekrarlamayacak bir mucize olduğunu anlatıyor. Öyle ki bu olay karşısında ağlamaktan helak olmuş, kalbi yanıp tutuşmuş, sıcacık gözyaşları yüzünde süzülmüş. Genç adam anlatıyor. Benim hikayem kabir ziyaretlerine başladığım ve bunu adet edindiğim zamanlarda başladı. Bu ziyaretler sırasında dünya hayatının geçiciliğini ve ne kadar boş olduğunu idrak ettim. Kabirler en iyi nasihat edicilerdi benim için. Bana ahireti ve toprağın altında neyle karşılaşacağımı hatırlatıyorlardı. Kendi kendime kabristan yakınlarında kendime bir oda yapıp orada yaşamaya karar verdim. Böylece kabirleri sürekli görecek ve kendi kendime, "Ey asi kul, işte varacağın yer budur. Cesedin bir gün yitip gidecek. Geriye kemiklerinden başka bir şeyin kalmayacak. Hala Allah'a karşı mı geleceksin?" diye telkinde bulunacaktım. İlerleyen zamanlarda kabristanda bekçi olmuştum. Orada hiç korkmuyordum. Hatta orada uyuyabiliyordum bile. Fakat öyle bir şey oldu ki hayatımda gördüğüm en garip şeydi. Günlerden bir gün bir adam vefat etmiş, bir kadını defnetmek için mezarlığa geldi. Acelesi var gibiydi. Garip olan şuydu ki adamın yanında 3 tane adamdan başka cenazeye gelen hiç kimse yoktu. Kadını defnettiler ve aceleyle mezarlıktan ayrıldılar. Kendi kendime daha önce de hiç bu kadar az katılımı olan bir cenaze görmemiştim. Cenazelerde pek çok insan bulunur ve ağlayıp sızlarlar. Bu kadın hariç dedim. Kadının yanında sadece 4 adam vardı. Nerede bu kadının ailesi, komşuları, arkadaşları? Bu işte kesinlikle bir iş vardı. Bu kadının büyük bir sırrı olduğu belliydi. Kadını tanımamama rağmen kabrine gittim. Onun için Kur'an-ı Kerim okudum. Kabrinin başında oturup onun için rahmet ve bağışlanması için dua ettim. Neden bu kadının kabrine devamlı olarak gittiğimi bilmeden bu işe 2 gün devam ettim. 3. gün kadının kabrinden sanki içeride bir bebek ağlıyormuş gibi bir ses duydum. Kendi kendime hayal meyal sesler duyuyorum herhalde deyip geçtim. Mezarın içinden nasıl bir bebek sesi gelebilirdi ki? Mezarı öylece bırakıp odama gittim. Sonunda uyku bastırdı ve uyuyakaldım. Rüyamda o mezarın içinde bir bebeğin ağladığını gördüm. Uykumdan sıçrayarak uyandım. Koşarak kadının mezarının olduğu yere gittim. Mezarın içinden hala aynı ses gelmekteydi. Bebek ağlaması sesi. Şok olmuştum. Nasıl yaptığımı bile bilmeden kadının mezarını eşeleyip kazdım. Kendime engel olamıyordum. Bunu yaparken sanki kendimde değildim. Mezarı kaza kaza sonunda kadının cesedine ulaştım. Gördüklerim karşısında şok olmuştum. Kadının bebeğinin hemen yanında yeni doğmuş minicik bir bebek duruyor ve tüm gücüyle ağlıyordu. Şaşkınlıktan dilim tutulmuştu. Birden ağlamaya başladım. Bebeği kabrin içinden aldım ve kabri yeniden kapattım. Hala olan bitenin hayal ürünü olduğuna inanmak istiyordum. Aklım olanları kabul edemiyordu.
Kadının yaşadığı köye vardım. Köy halkına bu kadının durumunu sordum. Bana kadının zinadan hamile kaldığını, kadını defnetmeye gelenlerin onun abisi ve amcaları olduğunu, onu öldürenlerin de bu rezaletten kurtulmak için bizzat kendi ailesi olduğunu anlattılar. Köylüler eğer bu bebeği kadının ailesine götürürsem onu öldürmelerinden korktuklarını söylediler. Zinadan doğan bir bebeği büyütmek ve ona bakmak istemeyeceklerdi. Büyük bir hayrete düşmüştüm. Bebeği kucağıma aldım. Allah'ın bana bu işimde bir yol göstermesini bekliyordum. Allah Azze ve Celle'nin şu ayet-i kerimesi ne kadar da doğruydu. Zinaya yaklaşmayın. Şüphesiz o çirkinlik ve ne kötü bir yoldur. Allah'ım bizleri iffetlerini koruyanlardan, haramdan uzak duranlardan eyle. Bizleri rahmetin ve merhametinle cennetlerinde nimetlendir. Allah'ım bizleri dünya ve ahirette sözlerin en sağlamı olan sözlerin üzerine sabit kıl. Amellerimizi salih amellerden kıl. Niyetlerimizi halis niyetlerden kıl. Sonumuzu güzel bir son eyle. Bizleri cennetin en yüksek mertebesi olan Firdevs cennetiyle evvelinde azap ve hesap görmeden nimetlendir. Rahmetin ve merhametinle. Ey merhametliler merhametlisi olan Allah'ım!